Sevgili YouTube izleyicileri, hepinize merhaba. Biliyorsunuz birkaç haftadır satış koçluğu video serisi çekiyorum. Dördüncüsü ve sonuncusuyla karşınızdayım. Telesatış, telemarketing ekiplerini nasıl geliştireceğiz, onlara nasıl koçluk yapacağız? Bu videoyu telefonda satış yapan ekipleri yöneten yöneticiler için çekiyorum. Ya da onları geliştiren eğitmenler için de olabilir burası. Öncelikle video serisinin ilkini mutlaka seyredin. Arkadaşlar onu şuraya bir yere koyalım. Ne diyoruz? Öncelikle mevcut durum analizi yapalım. Ondan sonra geliştirelim. Neden? Çünkü yama çözümler yaptığımızda gelişim alanları tekrar ediyor. Analizi ne kadar detaylı, derin yaparsak, gruplara özel, kişilere özel planlarsak o kadar daha etkili sonuçlar alırız diye düşünüyorum. Ben bir kurumsal eğitmen olarak, aynı zamanda bir müşteri olarak telefonda satış yapan ekiplerle ilgili ortak gelişim alanları görüyorum. Kendimce 5 tane madde sıraladım bizim için. 1. Robotik konuşuyorlar. Robot gibi konuşuyorlar. Yani sadece aynı kelimeleri kullanıyorlar. Sektör farkı gözetmeksizin aynı şekilde teklif cümleleri sunuyorlar. Ve bu tabii ki müşteriye ya da potansiyel müşteriye iyi gelmiyor. 2, yine bununla paralel bir şey söyleyeceğim. Daha fazla teklif etmek için arama yapıyorlar. Teklif etmek ve sunmakla satış bambaşka şeylerdir. Satış yapma çabası telefonda müşteriye geçmeli. O yüzden sadece hani alırsan alın ben teklif edeyim de sen alırsan al gibi bir şey oluyor. Buna da çok satış diyemiyoruz açıkçası. Ya da o kişilere de satışçı diyemiyoruz. Herhangi bir kişiyi oraya, o telefona oturtsak bunu yapar. Öyle değil mi? Ekstra bir yetkinliğe gerek yok yani. 3. Sadece kendileri konuşuyorlar. Bu ne demek? Tenis maçına benzetirim. Telefon görüşmelerindeki müşteri ve potansiyel müşteri ya da mevcut müşteri arasındaki diyaloğu. Top iki taraf arasında gidip gelmeli. Ama top sadece telefonda satış yapan arkadaşımızda oluyor, müşteri temsilcisinde oluyor. O zaman da orada bir diyalogtan bahsedemiyoruz. Daha çok monolog gibi geçiyor görüşmeler. 4. Yine üçüncü maddeyle paralel müşteri ihtiyaçlarını analiz etmeden satış yapmaya çalışıyorlar. Bu mümkün değil. Analiz etmek demek müşteriyi çok etkili bir şekilde dinlemek demek, müşteriyi soru sormak demek, müşteriyi görüşmeye dahil etmek demek ve satış stratejisini ona göre kurmak demek. Dolayısıyla ezbere cümlelerle, sadece teklif cümleleriyle satış yaparsak ona da ben balına satış diyorum. Bal satış, orada herhangi bir kişinin yetkinliğinden ve başarısından söz etmek çok mümkün değil. 5. Son madde, Telefonda satış yapma konusunda eğitimli değiller dedim. Bir genelleme yapıyorum burada. İyi yapan firmalar da var tabii ki. Bununla birlikte nereden anlıyorsun Selmin dersen, işte kullandıkları ifadelerden anlıyorum. Faydayı sunmamalarından anlıyorum. Müşterinin duygularına dokunmamalarından anlıyorum. İtirazları ele alma becerilerinden anlıyorum. Satış kapama yapamamalarından anlıyorum gibi entelektüel sermayelerinin de düşük olduğunu görüyoruz yani. Bu 5 maddede bizim ekiplerimiz nasıl, benim ekibim nasıl diye bir bakabilir misiniz? Eğer buralar tamamsa ne güzel, bravo. Sizi de şirketinizi de tebrik ederim. Telefonda satış yapan peki ekiplere nasıl koçluk yapabiliriz? Bunun için de bize kısaca 5 tane madde sıraladım. Ve nasıl hayata geçirebiliriz? Buradan alabileceğiniz bir şeyler olabilir mi? Bakar mısınız? 1. Konuşma kalitesi formlarıyla satış kalitesi formlarını ayırın lütfen. Konuşma kalitesi çağrı merkezi gibi yerlerde ve oradan çıkan kültürle daha küçük ekiplerde, telemarketing yapan küçük ekiplerde sonuçta müşteriyi arıyoruz ve standartizasyonu sağlamak için gereken şeyler var. Ne bu? İşte Mersis numarasını paylaşmak, açılış kapanış anonsları, bilgiyi alırken teşekkür etmek, lütfen demek falan gibi. Bunlar zaten çok önemli. Ama bir satışçıyı o form üzerinden değerlendiremezsiniz. Değerlendirirseniz de satış becerilerini değerlendiremezsiniz. Ya o formun içerisine satış yetkinliklerini birkaç maddede entegre edin ya da iki tanesini ayırın demek istiyorum. 2. Telefonda satış becerileri eğitimi verin. Özellikle yeniler, yani mesela yeniler daha ürünü, ekranı vesaireyi öğrenmeye çalışırken duyuyorum sektörden satış yapın, sunum yapın falan diye böyle üzerinde bir takım çalışanların bir şekilde baskı yarattığınızı duyuyorum. Bu anlamlı değil arkadaşlar. Eğer satış becerileriyle ilgili bir eğitim almamışlarsa nasıllığını cevaplamak gerekir. Nasıl önerecekler? Müşteri ne dediğinde ne diyecekler? Bunu öğretiyor olmanız lazım. Eğer siz eğitim vermiyorsanız bizi arayın lütfen, biz gelelim. 3. Kullandıkları kelimeleri ve ifadeleri farklılaştırın. Burada neuroscience biraz okumanızı tavsiye edeceğim. Çok sayıda kitap var. İnsanlarda satın alma kararı oluşturabilecek kelimeler, cümleler, ifadeler kullanmalarını teşvik edin lütfen. 4. En iyi örnekleri, en iyi satışçıların çağrı örneklerini ekibe dinletin lütfen. Bazen söyleriz, ne yapacağına dair eğitim veririz ama gerçekten bunu yapanı görmediğimizde, yani modellemeden bahsediyorum. Bir model olmadığında bunu nasıl hayatımıza uyarlayacağımızı bilemeyiz. Burada işlerini kolaylaştırın lütfen arkadaşların.
5 ve son maddem. Geri bildirimlerini taktik vererek paylaşın. Soyut konuşmayın. Yani bu pozitif de olabilir. Yani çok teşekkür ederim. Ne güzel konuşmuşsun. Satışta yapmışsın ya da satış çabasında bulunmuşsun. Ağzına sağlık demeyin. Neyi iyi yaptığını söyleyin. Eğer bir tarafta bir gelişim alanı varsa, somut gidelim mi? Bir tane örnek vereyim. Diyelim ki müşteri düşüneceğim dedi. Takdir sizin diyerek kapatma lütfen. Çağrının sonunda tam olarak hangi noktada düşünmeye ihtiyacınız var diye sor diyerek taktik verin. Eline reçete yazın. Ne söyleyeceğiyle ilgili bir fikri olsun. Bu 5 madde nasıl geldi size? Var mı? Tabii ki çok detaylı şeyler söyleyebilirim. Çünkü soğuk arama, cold call yaptıklarında bambaşka ifadeler kullanacaklar. Hiç müşterimiz değil, sadece telefon bilgileri ve isim bilgileri var ve ona satış yapmaya çalışanlar var. Oradaki satış stratejileri farklı. Mevcut müşteride derinleşmeye çalışıyoruz. Çapraz ya da yukarı satış yapmaya çalışıyoruz. Bunun da teknikleri birbirinden farklı ama en temelde bunları söyleyebilirim. Biz kendimizi geliştirirsek eğer yöneticiler olarak çalışanları da geliştirebiliriz. Çalışan gelişimi bir odak konusudur. Ve bugünün çalışanları, yani Z kuşağı bunu bekliyor. Bana nasıl öğretsin, ne yapacağımı öğretsin, beni geliştirsin istiyor daha çok. Biz böyle biraz el yordamıyla geçmişte öğrenmiştik. Onlar ne güzel ihtiyaçlarına sahip çıkıyorlar. Siz de zaten yöneticisiniz. Hani beni dinlediğinizde bu çok basit bir şey değil mi? Yani tabii ki geliştirecek, tabii ki eğitim verecek, tabii ki ona topa nasıl vuracağını öğretecek diyebilirsiniz. Ama öyle olmuyor gördüğüm kadarıyla. Mevcut işler çalışan gelişiminin önüne geçiyor. Bu anlamlı değil. Bizim ekipleri yönetirken ki önemli önceliklerimizden bir tanesi çalışanları nasıl geliştireceğimiz. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlara bekliyorum yorumlarınızı. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar.